Foo. Foo.
Buyurun hanımefendi. Evet, sizi bekletmeyeceğiz. Ah, teşekkürler. Bu pek iyi hissettirmiyor. Hey, burada doktor olan var mı?
Yay.
Bu sorunla ben ilgileneceğim. Tamam, burada bir battaniyeye ihtiyacım var. Rahat olun hanımefendi. Ve hadi işe koyulalım. Ah, bir kız. Tebrikler. Kızım nerede? İşte, sizi çok özledi. Onun nesi var? Ah, bu sadece vitiligo. Merak etmeyin, zararlı değil. Ama o çok çirkin. Bu bir felaket. Ama bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. İşte bu çok daha iyi. Merhaba. Harika görünüyorsun kanka. İltifat için teşekkürler. Polly ile oynayabilir miyim? O çok küçük. Eminim çok iyi anlaşacaksınız. Gezmek ister misin? Ama ondan önce o maskeyi çıkaralım. Ay, sen hasta falan mısın? Peki yine de devam edelim ezik. Aa, bu çok eğlenceli. Daha hızlı, daha hızlı. <laughs> Peki bunu nasıl buldun? Hey, sanırım bu Polly'nin sesi. Harika bir numara görmek ister misiniz? Bir canavara benziyor. Christy, ne yaptığını sanıyorsun? Kızım nerede? İşte bu küçük hanım. Cezalısın. Nasıl böyle bir şey yapabilir? Kızacağını bilmiyordum. Bunun için çok üzgünüm Mary. Çocuk işte. Sen küçük bir canavarsın. Bu yüzden kimse seninle oynamak istemiyor. Alışverişe gidiyoruz. Woohoo! Ama sen beni burada bekleyeceksin. Evet anne. Aa anne, ne zaman döneceksin? İyi misin Polly? Evet, annem alışverişe çıktı. O zaman onu aramalıyım. Ah, hayat ne güzel.
Ah. Oh.
Alo, ne oldu? Ne? Geliyorum. Yani kim ara sıra çocuğunu kaybetmez ki? Mary Hanım, çok şükür geldiniz. Böyle kaçtığına inanamıyorum. <laughs> Çocuklar işte. Beni utandırdın Polly. Ama beni unutan sendin. Hey, beni bekle anne.
Sonunda tatile çıkıyoruz. Uçuşunuzun tadını çıkarın hanımefendi. Şimdi sıra sende tatlım. Korkarım o maskeyi çıkarmalısın. Korkarım ısrar etmek zorundayım hanımefendi. Ah, hadi Polly, çıkar şunu. Şimdi geçmeme izin var mı? Tabii ki. Umarım çok eğlenirsiniz. Ah, sonunda. Sen tam bir baş belasısın Polly. Ama ben hiçbir şey yapmadım ki. Acele et ve maskeni tekrar tak. Olamaz. Geri gel buraya. Bir kale inşa etmeme yardım etmek ister misin? Evet, çok isterim. Sen bir süper kahraman falan mısın? Bu sadece bir maske. Neden çıkarmıyorsun? Bunu yapamam. Ama çok güzel görünüyorsun. Her neyse, hadi işe koyulalım. Polly, masken nerede? Artık takmak istemiyorum. Beni böyle utandırmana izin vermiyorum. İşte, şimdi kimse bu iğrenç noktaları görmeyecek. Annen kesinlikle katı. Evet, ama buna alışıyorsun. Polly, lütfen acele et. İşte anne, sizin için bir şeyim var. Onu benden uzaklaştır. Ama çok uğraştım. Şunu duydun mu? Ah, çok tatlı. Pekala, onu eve götürüyoruz. Hep bir köpek istemişimdir. Bu benim köpeğim. Peki Bobo, burası senin odan olacak. Hadi bundan kurtulalım. Çok daha iyi.
Yay. Ah.
Şimdi eminim oldukça acıkmış olmalısın. Afiyet olsun dostum. Ben çok acıktım. Polly, hayır. Burası Bobo'nun yeri. Ama o zaman nereye oturmalıyım? Senin yerin tam burada. Hadi tatlım, ye bakalım. Lezzetli, değil mi? Bu hiç adil değil. Bu hayatımın en kötü günü olabilir. Bir şey unutmuyor musun Polly? Neden bahsediyorsun? Bu yatak Bobo'ya ait. Senin için sadece en iyisi kıymetlim. Hey, peki ya ben? Sen git ve şurada uyu. Ah, şu şeylere bir bak. Acaba lekelerimi bununla gizleyebilir miyim? İşe yaradı. Bak anne, artık maskeye ihtiyacım yok. Evet, şükürler olsun.
Gidip yeni şeyler öğrenme zamanı. Pekala, sanırım hazırım.
Yay.
Ha?
Hmm.
Neye ihtiyacın var? Okula gitme zamanım geldi. Oraya yolunu kendin bul. Beni rahatsız etme. Evet anne. Ve işin bittiğinde hemen eve dön. Hadi dostum, beni takip et. Tamam çocuklar, çıkabilirsiniz. Yaşasın, dans etme zamanı. Hey Polly, sinemaya gitmek ister misin? Üzgünüm, dans derslerim var. O zaman yarın görüşürüz. İşte geldim millet. Hadi başlayalım. Selam, Polly.
Selam Polly.
Hey, makyajın hala duruyor.
Hmm.
Aa, haklısın. <laughs> Hadi bütün bunlardan kurtulalım. İşte oldu.
Yay.
Harika görünüyorsun dostum. Yaşasın. Şimdi dans edelim. Ve işte kazananımız. Ha?
Oh.
Beni mi kastediyorsun? Sen yıllardır gördüğüm en iyi dansçısın. Tebrikler Polly. Aa, annem benimle gurur duyacak. Ha? Ne çabuk döndün. Sana bir sürprizim var. Bir dans yarışmasını kazandım. Yine makyajını çıkarmışsın.
Hmm.
Hemen düzelt şunu. Bu arada yapmam gereken şeyler var. Tamam, hazırım. İşe koyulma zamanı. Anne, nereye gidiyorsun? Çok şüpheli davranıyor. Ne planlıyorsun anne?
Hmm.
Pekala, etraf temiz.
Yay.
İşte buradasınız. Gelin buraya. Anne, bu yasa dışı. Onlara tek bir kuruş bile kalmıyor. Bunu yapamazsın. Pekala, geri dönme zamanı. Olamaz. Saklanmak zorundayım. Bugün benim için çok büyük bir gün. Bu yüzden makyajını halletmeyi unutma. Evet anne. Hazırım.
Yay.
Partiye hoş geldiniz millet. Burada harika bir iş çıkarmışsın Mary. Merhaba. Kızım Polly'e merhaba deyin. Tanıştığımıza memnun oldum millet. Polly, nasılsın? O biraz utangaç. Olamaz. Yağmur yağıyor. Hadi millet, içeri girin. Acele edin, çabuk. Ayak uydurmaya çalış Polly. Buyurun bayanlar ve baylar. Havlularınız.
Umarım yine de akşamın tadını çıkarırsınız. Olamaz. Polly, sen... Onun nesi var böyle? O korkunç. Evet, o çok çirkin. Bununla ilgileneceğim. Git buradan Polly. Pekala. Hadi bu partiyi devam ettirelim. Neredeyse bütün günü mahvediyordun. Şu benekleri hemen kapat. Yapmayacağım. Emirlerinden bıktım. Gerçekten mi? Ben gidiyorum. Beni aramakla uğraşma. Bunun için endişelenme. Üzgünüm Ene ama gidecek başka bir yer var mı bilemedim. Benimle kalabilirsin. Bunun için teşekkürler. Kendini evinde hisset. Soydular. Bu çok yüksek profilli bir suç. Parayı geri almalısınız. Bay Ryan, sakin olun. Suçlunun kim olduğunu biliyorum. Sen burada ne yapıyorsun? Ah, ve kanatın da var. Peki, hadi görelim. Para olmadan nasıl yaşanır? Soygun olduğu sırada gördüm. Size birini hatırlatıyor mu? Hı? Bu ben değildim. Bunu nasıl yapabildin? Tutuklusunuz. Hapis olmaz. Yeni evinize hoş geldiniz. Çıkarın beni buradan. Bu sana iş arkadaşlarından çalmak neymiş gösterir. Seni küçük hain. Üzgünüm anne. Hayatım yoluna girmeye başlıyor. Aa Polly, bir gruba davet edildik. Artık ünlü olacağız. Vay canına, bu inanılmaz. Hadi bunu yapalım. Çok popüler olacaksınız kızlar. Hazır mısın kanka? Hadi onlara hareketlerimizi gösterelim. Daha yeni başladım ve şimdiden 1 milyon dolar kazandım. Pinky Hanım, lütfen bunları imzalayın. Teşekkürler. Rica ederim Penny. Kendimi pek iyi hissetmiyorum. İşim biraz bekleyebilir. Testin ne dediğini görelim. Aa, gözlerime inanamıyorum. Anne olacağım. Bu hayatımın en güzel günü. Olamaz. Uyuyakaldığıma inanamıyorum. Alo, evet geliyorum. Lütfen kovulmayayım. Pekala, hadi burayı temizleyelim. İyi olduğum bir şey varsa o da temizlik. Olamaz. Çok midem bulanıyor. Peki, buraya bakalım. Ah, ama demektir ki... Woohoo! Hamileyim. Randevum için buradayım doktor. İçeri gelin ve rahatınıza bakın Pinky Hanım. Şimdi bakalım. Sağlıklı bir kız bebeğiniz var. Bir kız mı? Ah, bunu duyduğuma çok sevindim. İşte bunu alabilirsiniz. İşte size küçük bir şey doktor. Ne kadar cömertsiniz. Sonra görüşürüz Pinky Hanım.
Ah, zengin hastalar benim favorim. Aa, Polly Hanım, işte buradasınız. Sizi bekliyordum. Prosedür için hazır mısınız? Bir bakalım. Erkek bir çocuk gibi görünüyor. Bu harika. Yardımınız için teşekkürler doktor.
Mhm.
Bu dondurma mı? Üzgünüm, almayayım. Diyet yapıyorum. Merhaba, biraz alışveriş yapmak için buradayım. Tabii ki, yardım edeyim. Bunu nasıl buldunuz? Bebeğimin sadece en iyisine ihtiyacı var. Para bir sorun değil. Bu durumda... Seçici olmak için zaman yok. Her şeyden alacağım. Alışverişiniz için teşekkürler. Rica ederim. Harcamazsanız para ne işe yarar? Yine bekleriz. Sınırsız kredi kartı kesinlikle alışverişi kolaylaştırıyor. Ah, burası çok kirli. Peki, bunu düzeltelim. Affedersiniz. Çöpümü bırakmam gereken yer burası mı? Aa, sen hamilesin. Ah, evet. Peki o zaman bunları al. Ah, teşekkürler. Lafı bile olmaz. Ne de olsa bebeğimin artık bunlara ihtiyacı yok. Eve döndük tatlım. Hadi gidelim ve senin için bir oda hazırlayalım. Buraya bayılacaksın kızım. Sonunda seninle tanışmak için sabırsızlanıyorum. Burada oldukça iyi görünüyoruz. Şimdi devam edelim ve biraz rahatlayalım. Ne de olsa bugün çok çalıştım. Aa evet, işte bu. İyi ve uzun bir banyo tam da ihtiyacım olan şeydi. Şimdiye kadar acıkmış olmalısın. Değil mi tatlım? O zaman afiyet olsun. Zengin olmayı seviyorum. Burası senin odan olacak. İnan bana, seni burada iyi ağırlayacağım. Burasının ne kadar rahat olduğuna bir bak. Bence harika bir iş çıkardık. Şimdi hadi gidelim ve yıkanalım. Ah, çok güzel ve rahatlatıcı. Bu harikaydı. Hey, senin neyin var? Kes şunu. Düzgün yansıt. İşte bu daha iyi. Pekala. Bakalım bu akşam yemekte ne var? Artık pizza kenarı. Nefis. Çok lezzetli. Pekala. Hadi şimdi uyuyalım. Dostum, su aerobiğine bayılıyorum.
Tam isabet. Woohoo! Attım. İyi işte. Şimdi sıra bende. Güzel. Tamam kızlar, devam edelim. Tüm gücünüzü verin. Önce sen git Megan. Biraz yer açın. Geliyorum. Seans için teşekkürler Bayan Kim. Eğlenmenize sevindim. Aa, ne güzel güneşli bir sabah. Pekala, kahvaltı zamanı. Aa, bu şeyler oldukça iyi. Beğendin mi tatlım? Beni gezdirebilir misin dostum? Yardımın için teşekkürler. Pekala, işte burası.
Hmm.
Hadi gidip dalış tahtasını kullanalım. Woohoo! Sıçramasız giriş.
Thank you.
Polly için tam puan. Hamileyken hep çok dinlenmeniz gerekir. Burayı çok seviyorum. Ne kadar ferahlatıcı. Olamaz. Sanırım başlıyor. Hastaneye gitmem gerekiyor. Her şey iyi olacak Pinky Hanım. Bunu yapabilirsiniz. Pekala. Kızınızla tanışma zamanı. Aa, o çok tatlı. Sana sonsuza kadar değer vereceğim Ashley. Yardımınız için çok teşekkürler doktor. Ah, işe dönüyorum sanırım. Vay canına. Bu düşündüğüm şey mi? Lütfen biri yardım etsin. Hadi sizinle ilgilenelim Polly Hanım. Merak etmeyin, iyisiniz. Tebrikler. Sağlıklı bir erkek bebek. Sonunda seninle tanıştığıma çok sevindim Jack. Teşekkürler doktor. Şimdi çocuk yetiştirmek o kadar da zor değil. İşte bu kitabı okuyun ve hazır olacaksınız. Tamam Ashley. Hadi bezini değiştirelim. Yaşasın. Başardık.
Hmm.
Şimdilik harika gidiyoruz. Ha? Şimdi neden küçük bir yürüyüşe çıkmıyoruz? İşte afiyet olsun. Aa, anne olmak çok heyecan verici. Oynamak ister misin Jack? Çok eğlenceli olacak. Aa, sanırım aç olmalısın. Şimdi gidip sana banyo yaptıralım. Annen seni güzelce temizleyecek.
Oh.
İyi hissettiriyor değil mi? Kimmiş benim güzel küçük oğlum? Sensin. Şimdi seni yatıralım. Tatlı rüyalar. Günaydın Ashley. Dışarı çıkmak ister misin? O zaman giyinelim. Çok eğleneceğiz. Biraz dondurma istiyorum lütfen. Aa, bu şey harika görünüyor. Tadı da harika. Şimdi bize bebeğim için bir tane ver. Afiyet olsun Ashley. Aa, mutlu olduğunda çok tatlısın. Hadi bir yürüyüşe çıkalım. Burası harika, değil mi? Pekala Jack. Bir süre burada kal. Annenin burayı temizlemesi gerekiyor. Oo, harika bir keşif. Jack, bunları denemene ihtiyacım var. Harika görünüyorsunuz. Pekala, gerçekten işimi yapma zamanı. Ah, bu kolaydı. Peki, hadi eve dönelim.
Wow.
Günaydın anne. Hadi bugün çok eğlenelim. Tamam. Kahvaltıda ne var? Yulaf ezmesi tatlım. Ay, tatlı bir şey istiyorum. Lütfen, lütfen. Olmaz Ashley. Küçükken sağlıklı beslenmelisin. Ah, peki. Ve şimdi tatlını yiyebilirsin. Afiyet olsun. Kalktım anne. Bugün ne yapacağız? Her şeyden önce kahvaltı yapacağız. Oo, bu şeyler çok lezzetli. Teşekkürler anne. Burayı ben temizlerim. Sen git ve dinlen. Aa, çok düşüncelisin Jack. Ah, lafı bile olmaz. Burayı da süpüreceğim. Eğer bununla ilgilenirsem annemin nihayet dinlenmek için zamanı olacak. Günaydın. Selam. Yine beklerim. Beni özlediniz mi? Lütfen kızıma iyi bakın. Tabii ki bakacağız Pinky Hanım. Selam. Merak etmeyin. Jack çok uslu duracak. Hey, benimle kim oynamak ister? Şimdi değil Jack. Ashley'nin üzerine değiştirmeliyim. Üstünü batırmışsın tatlım. Tamam, şimdi akşam yemeği. Doğrudan restorandan en sevdiğin yemekler. Afiyet olsun Ashley. Peki ya ben?
Her neyse, kendi başımın çaresine bakacağım. Endişelenmenize gerek yok Mary öğretmenim. Ama dostum, kesinlikle çok acıktım. Eminim biraz almamın bir sakıncası olmaz. Hey, bu şey gerçekten çok lezzetli.
Oh.
Ha? Burada ne varmış? Olamaz. Bu boş. Bu nasıl olabilir? Anne, bak ne yaptım. Aa Ashley, çok yeteneklisin. Öyleyim. Büyüyünce ressam olacağım. Bak ne çizdim anneciğim. Aa, bu çok güzel Jack. Herkesin görmesi için buraya koyalım. <laughs> Büyüyünce ressam olmak istiyorum. Eminim harika bir ressam olacaksın tatlım.